Bizleri yalnız bırakmadıkları için onlara ayrıca teşekkür ediyorum.
Peki. Ee, ben de size teşekkür ediyorum ee, ve Nihat Bey'e gideceğim. Ee, Nihat Bey, bir dakikamız var. Yani size vereceğim süre bir dakika. Sonra bir haber gireceğim ve programı kapatacağım. Son olarak eklemek istediğiniz... E, bu arada İstanbul'da mısınız?
Evet, ben size Boğaz manzarasından seslenmek istedim.
Evet, e, manzara çok çok güzel görünüyor. Buyurun efendim, bir dakikanız var. E, bir dakika içerisinde yani son cümlelerinizi alalım, akabinde veda edelim.
Tabii efendim. Şimdi benim tekrar edeceğim konu şu, hiç kimse almadığı bir hizmetin parasını ödemek istemeyeceği gibi biz de kullanmadığımız dükkanın, kullanmadığımız tabelanın, kullanmadığımız faturanın, kullanmadığımız yerin stopajını vesaire hiçbir şeyini de ödemek istemememiz çok doğal karşılanmalı. Yani şöyle düşünülebilir ya işte koronavirüsteyiz, herkes can derdinde, bu kişiler çıkmış konuşuyor, tamam, ama bizim de e, yani yirmi bin kişiyi o, yani çalışanlarıyla çarpın yaklaşık üç yüz binin üzerinde insan yapar. E, biz de evimize ekmek götürmek zorundayız. Ya bizim de e, ailelerimiz var, e, bizim de e, sorumluluklarımız var, camiamız var, e, üyelerimiz var. Bunların hepsini düşünmek durumundayız. Bunları dile getirmek durumundayız. Kimseyi incitmeden zaten bunu yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ben e, devletimizin, e, Ayhan Hocam'ın da dediği gibi biz platform olarak çok dikkat ediyoruz. Devletimiz güçlüdür. Biz devletimize güveniyoruz. Bunu her yerde, her platformda söylüyoruz. E, ama biz de devletin bireyleriyiz. Devlet babadan isteyeceğiz. Bizim başka gidecek yerimiz yok. E, eskilerin tabiriyle biliyorsunuz devlete baba denir. Yani devlet baba bize sahip çıkacak ve e, gerekli kadınları çıkaracağını düşünüyorum.
Pe-
E, size Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar, iyi yayınlar diliyorum.
Peki. Çok sağ olun. Teşekkürler. Ee, yine e, bir dahaki yayında buluşuruz inşallah ki daha güzel e, durumlarla karşı karşıya kalırız. Sizin için belki içinizi ferahlatan e, durumları da buradan aktarmış ol- oluruz izleyici, izleyicilerimize.
İnşallah.
yirmi binden fazla spor salonu var ve elbette ki işletmeciler fazla, aileleri fazla, akrabaları çok fazla. Hani çevreyi ilgilendirdiği için söylüyorum. Bir de o salonlara kayıtlı olan vatandaşları da ilgilendiren e, durumlarla karşı karşıyayız. E, Nihat Güler bizlerle birlikte oldu. Türkiye Salon Sporları Platformu Başkanı. Kendisine teşekkür ediyoruz. İstanbul'dan Skype bağlantımızda e, vardı ve Türkiye Salon Sporları Platformu Genel Koordinatörü Ayhan Tuğcu da bizlerle birlikte oldu. Teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.